Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam hanımefendi, hoş geldiniz programımıza.
Hayırlı cumalarımız olsun inşallah.
İyi cumalar dilerim, sağ olun, var olun efendim.
Nihat hocam, ben sizi çok seviyorum. Çok severek dinliyorum.
E, dua buyurun.
Yani e, gerçekten e, size bağlandığım için çok mutluyum.
Ben, biz de mutluyuz sizi misafir ettiğimiz için.
E, sizin sesinizi duyabilmek bile bizim için çok güzel bir şey hocam.
E, bu
Hocam e, dini nikahı bozan şeyler nelerdir hocam?
dini nikahı, dini nikahı bozan şeyler, yani dini nikah iki bir mahkeme kararıyla bozulur.
Yani e, evet. Dini nikah nasıl bozulur?
Mahkeme gidersiniz, hakim boşar. E, iki, eşiniz e, boşanma kelimelerini söyler veya siz o hakkı almışsınızdır, siz kendinizi boşarsınız.
Evet.
Veya adam boşamaz, e, dini nikah varsa harcar, resmi nikah da yoktur. E, tahkim denilen bir hakem olayına başvurulur. İki aileden de aklı başında insanlar erkeğe derler ki boşa karını, e, ya adam gibi evlen ya boşan, e, boşanmıyor, evlenmiyor da. Bu durumda hak, hakim, hakem olanlar, iki hakem, iki adil şahit nikahı feshedebilirler. Veyahut da e, nikahı bozacak şeyler olabilir. Onların da bir, bir, bir sürü var. En önemli şeylerden biri din ayrılığı. Müslümanken başka bir dine girerse nikah sona erer. Ee, yapılan günah, günahlar, namaz kılmaması ve benzeri bazı günahlar e, nikahı bozmaz e, diye kısaca söylemiş olalım. Ama sadece bunlarla, bunlarla bağlantılı değil.
Hocam e, şöyle bir şey var.
Daha bir sürü şey var nikahı bozan şeyler. E, süt olayı vardır, ortaya sonra ortaya çıkar. Süt emişmişler, süt kardeşleri oldu sonra ortaya çıkar filan gibi e, ve gibi şeyler var yani. Ama siz kendinize ilgili şeyi sorun.
Hocam. Alo.
Dinliyoruz, dinliyoruz sizi. Buyurun.
Ha, tamam, sesim geliyor. Hocam e, eşim bana kızgınlıkla e, telefonda üç kere bana boş ol dedi.
Evet.
Ben ve ben bunu eşime hani defalarca söyledim, nikahımızı tazeleyelim. Kendisi de biraz dini yönden soğuk. Yani kendisini buna ikna edemedim. Yani eve geliyor işte, yani böyle ne bileyim hani e, kötü kelimeler falan böyle. Hani bilmiyorum hocam, yani nikahımız var mı hala böyle şeydeyim yani, hani acaba e, var mı nikahımız deyip kendi kendime vicdan yapıyorum yani.
Eşiniz telefonla
Ama kendisi buna yaklaşmıyor tekrar hani nikah kıymamıza.
e, e, eşiniz telefonla size ne söyledi? Tam cümleyi bana söyler misiniz?
Üç kere boş ol boş ol dedi hocam.
Boş ol, boş ol, boş ol dedi.
Evet.
Başka? Sonra sonra evliliği, evliliğiniz devam etti mi yine?
Başka bir şey demedi. Aynen, evet hocam.
Şimdi bu, bu üç kere boş ol kelimesi Hazreti Peygamber döneminde E, bir talak sayılıyordu. Böyle bir hadise var. Adam biri geldi Peygamberimize dedi ki ben eşime işte boş ol, boş ol, boş ol dedim. Hazreti Peygamber e, git eşine yeniden dön dedi. E, Hazreti Ömer dönemine gelince boşanmalar çoğalınca Hazreti Ömer'in üç kez boşamayı, üçten dokuza ve üç kez boş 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 kelimesini kullanmasını üç talak saymış ve nikahları sona erdirmiştir.
Evet.
Bir e, sakındırma niyetiyle bu, bu görüşü tercih ettiği ifade edilir. E, çok bu konuda çok farklı yorumlar var ve çok farklı olaylar var. Ama genel olarak bizim e, boşsun, boşsun, boşsun kelimesinde takip ettiğimiz yöntem şu. Eğer boşanmış olan bu karı koca evliliğine devam etmek istiyorsa, evlilik bozulmasın diyorsa, üç boşamayı bir boşama kabul edebiliyoruz, böyle yorumluyoruz. Ama yok zaten biz boşamak istiyoruz, kurtulalım birbirimizden diyorsanız üç boşama, üç boşama sayılabilir. Peki boşsun, boşsun, boşsun demişse adam, nasıl bunu bir boşama sayabiliyoruz? Çünkü şöyle bir yorum var. Boşsun dedi ya bir birinci boşamada boşanmış oldunuz. Boşsun, boşsun ikinci, üçüncü boşama kelimeleri söylendiğinde kişi zaten boştur. Ee, boşanmış olan kişiyi kişiye boş demenin bir anlamı olmaz. Bir, iki, ikinci yorum. Boşsun dedikten sonra ikinci ve üçüncü kelimelerini aynı kelimeyle kullanmak, kullanmak e, teyit niyetiyle, tekit niyetiyle, yani birinci görüşün birinci boşamakta çok ısrarcı olduğunu ifade etmek niyetiyle söylemiş bir kelime diye yorumlarız. Oradan bir çıkış yolu buluruz doğrusu evlilik devam etsin diye. Ama boşananlara iki yolu da gösteririz. Bu yol böyle diyor, boşsunuz. Bu yol diyor ki bir krediniz daha var, onu da düzgün kullanın. Evliliğe devam edin veya yeniden bir nikah kılın, sıfırdan nikah kıyın. Ama bir daha aynı şeyi yapmayın e, deriz. Tercihi de evlilere bırakırız. Tercihi onlar yaparlar. Dilerlerse devam ederler evliliğe. Dilerlerse e, evliliği bitirmiş olurlar. Karar onlara aittir. Eğer eşinizi seviyorsanız, eşiniz de sizi seviyorsa, evliliğe devam etmek istiyorsanız e, nikahı tazelemenizi tavsiye ederim. Şart değil belki ama tazelemenizi iki şahit huzurunda, bu benim karımdır, ben, bu benim kocamdır dersiniz, nikah tazelersiniz, evliliğinize e, devam edebilirsiniz. Şimdi öfkeliyken e, bu cümleyi kullanması cümleyi etkisiz hale getirmez. Herkes öfkeliyken zaten boşuyor. Ama buradaki öfke beyni tamamen, aklı tamamen böyle e, sıfırlıyor olan bir öfke ise, hakikaten bir kriz halinde ise ve doktorların bu bir krizdir dediği bir öfke ise tamam, sarhoşluk gibi görülebilir belki. Veya sarhoşken bunu yaparsa O hani sarhoşun talakı geçerli mi geçersiz mi? Onda da iki farklı görüş var. Birincisi geçerlidir çünkü isteyerek içti. İçtikten sonra sonuçlarına katlanmalıdır derler birincisi. İkincisi ise tamam doğru ama boşarken aklı başında değildi. Çünkü muvazene denge yoktu sarhoş olduğu için. Boşaması geçersizdir derler. Burada da e, tercihi biz evli olanlara bırakırız doğrusu. Tamam.
Hocam anladım. Yani şu anda benim e, yani nikahım var mı yok mu? Hani e,
Kaç ay oldu bu olayı olalı?
valla yani yaklaşık iki sene üç sene oldu.
Nikah tazeleyin yeniden. Bir araya karı koca hayatı yaşayacaksanız, yani normal hayatınızı,
İşte hocam aslında kayınvalideme söyledim, o nikahımızı ta- tazeleyecekti ama e, eşim böyle şeylere yani gelmiyor. Yani ben çok istedim. Çok aklımda hani yani biraz dine karşı şey yani yaptık ya ne olmuş falan böyle. Geçiştiriyor yani hocam, hani ikna edemiyorum bu konuda.
ya bir dine karşıtlık cehaletten kaynaklanıyor. Bilmedikleri için karşılar. Ee, şeyin diyor Peygamberimiz cehaletin cehaletin şifası e, sormak, sormaktır diyor.
Evet.
Şimdi biz tabii siz sordunuz, Allah razı olsun cevap verdik. Ama eşiniz ben böyle bir şeylere inanmıyorum diyorsa bizim verecek bir cevabımız yok. Yani din zoraki, metazori bir şey değil.
Evet hocam.
Din tercihle gelinen bir noktadır. Eğer böyle bir şeye nikah nikaha da inanmıyorum diyorsa o zaman, ama zaten boşun boşun dediğine göre inanıyor. İnanmasa bu cümleleri kullanmaz. Yani bir zikzak, zikzağa girmiş durumda. Ee, konuşun bir nikah tazelemenize. Nikah tazelemesi kıyamet kopmuyor. Aileden iki tane erkek bir araya gelir. Kardeşiniz veya e, oğlunuz bile olabilir. Baba, eşiniz yani onların yanında der ki e, ben karıma karımı kabul ediyorum. İşte adı, adını Selma ise diyelim. Selma benim karımdır. Duydunuz mu? Duyduk. Selma Hanım da siz de diyeceksiniz ki Ahmet benim kocamdır. Duydunuz mu? Duyduk. Bitti bu kadar. Nikah dedikleri olay bu yani. E, mehir konuşulabilir filan falan. Yani aile içinde dahi nikah tazelenebilir.
Hocam zaten dayısını kıydıracaktık yani annesi dayısına kıydıracaktı. Hemen bağırmaya başladı işte siz ne yapıyorsunuz falan filan demeye başladı. Biz de artık bir şey diyemedik yani onun yanı sıra yani artık.
İşte eşref bir saatinde, iyi bir saatinde, aklı başındayken onu anlatın kendisine.